A, B, C pozitif tam sayılar. İki bilgi. Sonra bu üç maddeden hangileri her zaman çift sayıdır denmiş. A artı B bölü C bir çift sayı imiş. O zaman C'yi karşıya çarpı olarak atarsak bu çiftti. Çift çarpı C olur. Dolayısıyla burası yine çift olacaktır. Çiftle teki de çarpsak, çifti de çarpsak çift olur. O zaman A artı B çift. Buradaki durumlar çift, çift olabilirler ya da tek tek olabilirler. Yani aynı türden olmaları lazım çiftlik, teklik anlamında toplamları çift olması için. A artı C bölü B de tekmiş. Yani eşittir tek. Buna da eşittir çift diyebiliriz. B'yi karşıya çarpı olarak atarsak A artı C eşittir tek bir sayı çarpı B olur. Bu durumda da eğer B çift ise, bakın B çift ise A zaten çift oluyordu. B çift olduğunda burası çift oldu. Bu da çift olduğu için C'nin de çift olması gerekir. Dolayısıyla bu ilk durumda C çift olur. B tekse yine A da tek olacak. Bu taraf tek oldu. Tekle neyi toplarsam tek olur. Çifti. Bu da tek olsa tek artı tek çift olacak. O zaman C değişmiyor. C her halükarda çift. Şimdi yorumlamaya geçelim. A artı B zaten hep çiftti. Yani şurası hep çift. C de hep çift. Dolayısıyla topladığımızda burası çift olacaktır. 1 her zaman çift sayıdır. A gitti, B gitti. Diğerlerinde 1 var. Şimdi 2'yi önce üstteki duruma hepsinin çift olmasına göre düşündüğümüzde tabii ki çift olacak. Çift çarpı çift artı çift. Alttaki duruma göre düşünürsek yani burası tek, bu da tek, C çift, tek, tek çarpı tek, tek oluyor. Burada kesin bir şey yok. Çift de olabilir, tek de olabilir. 2'nin olmaması lazım. 2 olanları da atalım. Zaten buradan geriye D şıkkı kalıyor. Cevabın D olduğunu görüyoruz. Son madde incelemeden. Abi biz yine bakalım. Zaten üçünde çarpım var. Bir tanesi bile çift olsa ki C kesin çift, çarpım çift olacaktır. 1 ve 3 doğrudur. Ardışık 5 tek doğal sayının her birinin rakamları toplamı tahtaya yazılıyor ve bu 42. Bir kere ardışık 5 tek doğal sayı varmış. Mesela bu sayılardan biri 13 ise tahtaya adam 4'ü yazıyor. Diğerleri işte 15, 17 diye gidecek. O zaman 6 yazıyor. Zaten bakın 5 sayı yazdığımda birler basamağı tek olacak ve ikişer ikişer artacağı için birler basamağında 1, 3, 5, 7, 9 olmak zorunda. O zaman birler basamağındaki rakamların toplamı 7, 3 daha 10, 5 daha 15, 24, 25. Ancak rakamların toplamı 42. 42'den 25 çıkardığımda onlar basamağındaki rakamların toplamının 17 olduğunu bulurum. Zaten bakın şimdi diyelim birler basamağıyla başladı. En fazla bu 5 tek doğal sayı mesela 20'lere çıkabilir. 20'lerle başlamışsak 30'lara çıkabilir. Çünkü 5 tanesi biter. Tam başında başlamışsa diyelim 11, 13, 15, 17, 19 birlerle de yani hep sol taraftaki onlar basamağının rakamı aynı da olabilir. En fazla 2 tane olabilir. O zaman şöyle yapmamız lazım. Ben 17'yi eşit dağıttığımı düşünürsem 5'e böleyim 3,4 çıkıyor. Yani bakın 3'ler yetmiyor. Hepsi 3'lerden olursa 3 kere 5 15 yapardı. O zaman iki tanesinin dörtlü olması lazım ki onlar basamağının bana 17'yi versin. Yani sayılar 30'lu, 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 40'lı, 40'lı olmalı. O zaman 40'lara geçtiğinde tabii 41 olacak, 43 olacak, 39, 37, 35. İşte ardışık 5 tek sayımız bunlar. Bunlardan en büyüğünün rakamları çarpımı 4 çarpı 3, 12. Güzel ve eleyici bir soru.